Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Kupa'da Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Herkesin merakla beklediği final karşılaşması Şanlıurfa'da oynanacak. Arabistan'da oynanması planlanan karşılaşma iptal olmuştu ve takımlar nihayet bu kez karşı karşıya geliyor. Ligde bu sezon kıyasıya bir yarış söz konusu, iki puan farkla lider durumda olan Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı oynadığı son üç karşılaşmada da gol yemedi. Sarı lacivertliler ise Galatasaray karşısında kazanıp kupa kaldırmak ve ligde de yoluna moralli bir şekilde devam etmek istiyor. İki takım bu sezon Kadıköy'de karşılaşmıştı ve karşılaşma golsüz beraberlikte sonuçlanmıştı. Kadıköy'deki karşılaşma futbol anlamında hayal kırıklığı yaratmıştı ve karşılaşmada sadece bir tane isabetli şut olmuştu. Bu kez farklı bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. İki takımın da çok önemli kozları bulunuyor. Keyifli bir final mücadelesi izleriz. Fenerbahçe'nin futbolu bana bir tık önde geliyor ve bu karşılaşmada sarı lacivertlileri kupaya yakın görüyorum. M S iki yirmi bir otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.